Euroleague'de son iki maçtır kaybeden Darüşşafaka Doğuş kendi sahasında Olympiakos'u ağırlıyor. Olympiakos da geçtiğimiz hafta evinde Maccabi Tel Aviv'e kaybetmişti. İşte maç öncesi minikler. Güzel görüntüler. İlk çeyrekte Olympiakos'un Darüşşafaka Doğuş karşısında üstünlüğü var. Müthiş bir blok geliyor Nikola Milutinov'dan. İzin vermiyor James Anderson'a. Smaçla bitirmek istedi ama Furkan bitiremedi. Olympiakos üçlüyü buldu. Lojeski ile 15 sayı 7 reboundla oynadı. Matt Lojeski bu maçta. Müthiş bir smaç geliyor Clyburn'den. Will Clyburn 21 sayı 5 rebound bugünkü performansı. İyi top çevirdiler ve Spanoulis çok kritik bir anda sahneye çıkıyor. Farkı 12 sayıya çıkartıyor. 5'te 1 üçlükte oynadı Spanoulis. İsabetli tek üçlüğü buydu maçta. 13 sayıyla oynadı. Uzak mesafeli bir üçlük. Darüşşafaka Doğuş'u maçta tutuyor. Wilbekin'den 8 sayı 6 asist Wilbekin'in bu maçtaki performansı. Olympiakos maçı 77-71 kazanıyor.